Kara bahttan kurtulmaktı milletin amacı. İstiklal için söküp atamadı kurulu kıskacı. Yıllardır içimizde birikti derin bir acı. Senden beklenen bunu dindirmendir ey Akıncı. Ve belirdi yerde bir aslan, vakarı duruşundan okunuyor. Gözleri güneşe bakıyor, yerinde duramıyor. Fetihler arıyor, yıkmak için surları, çözmek için gökten gelen sırları. Sen süzülürken emin ol, yerden yükselen duaların var. Menzilini kısa tutma, nice beldeler senden haberdar. Dik dursun başın, sakın eğme, sancağımı yere indirme, alçağın elini mahremime değdirme. Azizim, sevdan tüm yüreklerde, yol açın bulutlar, al bayrağım göklerde. Seyrediyor seni semadan şehitler, de ki onlara ebabiller geri geldi ey yiğitler. Selam söyle bizden gök kubbeye, Hamza'ya, Mehmet'e, Ubeyde'ye. Gizlenmek yok gayrı karanlık geceye. Sığsın artık tüm destanlar üç heceye.